Merhaba arkadaşlar. Bugün de öylesine çıktım. Biraz bankada işlerim vardı. Diyeceksin çok zenginsin Fatoş. Hayır. İş cep şifrem bozulmuştu, kaybetmiştim. Sonra kart şifremi kaybetmiştim. Onları halletmeye gittim. Oradan çıkınca da böyle çarşı pazar dolanayım dedim bir eve doğru giderken. Bugün de salı, tamamen tesadüf. Hiç aklıma gelmedi pazar olduğu bugünün. Çıktım böyle dolaşıyorum işte. Ee, geçenki aldıklarımı daha yemiş değilim. Onları yedikten sonra ancak bir şeyler alırım. Şimdi iki tane elli lira. Taytlar, pijamalar iki tane elli lira. İki tane elli lira. Güzel çarşı pazarımız. Ablam geçen burayı görmemişti. Ters yönde kalmışız galiba geçenkinde. Şöyle biraz gezelim dedim. Pullu pullu tişörtler hiç tarzım değil. Orayı göstermeyeyim size. O taraftakiler çamaşırları. Ya vallahi. Evet, gördüğünüz gibi pazar fazla kalabalık değil. Kimsenin alışveriş yapmaya maddiyatı yetmiyor artık. İhtiyacı olduğu kadar herkesin. E, neye ihtiyacı varsa onu alıyor insanlar. Bazen etekler olmuş yüz elli lira. Kolay gelsin. Evet. Evet. Evet, insanlar yadırgıyor. Benim yadırgadığım gibi insanlar da beni yadırgıyor yani. Ne yapayım ben yani şimdi? Gören şimdi bu kadın tek başına ne yapıyor? Ne çekiyor? Cüzdanlar, küçücük cüzdan yirmi beş lira. Küçücük cüzdanlar yirmi beş lira efendim.
Gördüğünüz gibi tezgahlar bomboş. Parçacılar, çok az alışveriş yapanlar, sadece kontrol edip bırakanlar. Ne bileyim yani. O tarafta da var kıyafet. Bu tarafta da var. Ben çok kalmayı düşünmüyorum pazarda. Yani şöyle bir dolanıp çıkmak istiyorum. Demek ki burası sadece şey pazarıymış. Hiç gezmemiştim. Çekyat örtüleri yüz seksen lira. yüz lira. Ha, ablam da tencere tava satıyor. Böyle işte.
Sen neden söyle?
yüz lira. Evet, Sevim'le gezdiğimiz çarşının içerisindeyiz. Şöyle bir dolaşıyoruz. Pazarın öbür ucuna gidiyoruz. Evet. Vallahi dükkanlar boşalmış. Yani pek öyle insanların aha deyip de aldığı bir şey yok. Sadece bakıldığıyla kalıyor her şey. Gördüğünüz gibi kimsenin yüzü gülmüyor efendim. Kimsenin yüzü gülmüyor. Neden acaba? Neden biliyor musunuz? Her şey çok pahalı. İş yok bir taraftan. Pahalılık bir taraftan. Yani ne bileyim. Ya Allah herkese yardım etsin. Zor. Eskiden böyle miydi? Yani kimsenin yüzü gülmez mi ya? Görüyorsunuz bomboş içerisi. Yani. Demek ki neymiş? Sadece ben değilmişim. Canım ne istedi biliyorsunuz? Soğan kavurması istedi canım. Olacak şey değil. Eve gidip yapasım geldi. Yeminle sokaklar bomboş ya. Dolaşmak istemiyorum ya. Sıkıcı gerçekten yani. Bu şekilde gezmek de çok sıkıcı. Ne var? Bip ne? Ne? Ha, köy peyniri geldi de. Para var mı acaba? Şş, güzellik. Oh yarasın tosunuma. <laughs> Bize tam zamanında çekmişiz yani. Nasıl bir çekimdir? Afgan sokak. Böyle ben kendimi göstermek istiyorum ama maalesef kamera benden tarafa dönmüyor.
Şöyle yapıyorum ama maalesef dönmüyor. O yüzden iki dakika daha şöyle boş boş çekelim. Yani böyle işte. Niye? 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 Her şey çok güzel. Her yer çok güzel. Ama maalesef sokaklar güzel. Şeyler güzel ama sessizlik, eski şey yok, tadı tuzu yok. Her taraf durgun. Böyle bir şey işte. Çarşının içine girmek istemedim meyve tarafına. Her taraf meyve zaten. Şimdi gideceğim sokakta da var. O yüzden gerek görmedim. Şöyle ufaktan kendimi de göstereyim, ne dersiniz? <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Kamerayı çevirmeyi çeviremiyorum ya. Her şey değişik, ilginç bir şey. Telefon yeni olduğu için ben daha çözemedim telefonu. O yüzden böyle çekiyoruz şimdilik. Zaten birazdan kapatacağım. Sokağımıza doğru ilerliyoruz şöyle. Ah, geçen hafta ablacığımla geçmiştim bu sokaklardan. Ya görüyorsunuz değil mi? Mahallede hiç kimse yok. Doğru dürüst. Hiçbir şey yok. Doğru dürüst. İnsanların bakışları bile çok tuhaf. Okul servisi geldi. Geçiyor. Evet. Ee, bin iki yüz lira büyük tencere. Niye insanlar böyle tuhaf bakıyor? Arkadaşlar ben çok mu kötü görünüyorum yoksa bu elimdeki tuttuğum şeyden dolayı mı bakıyorlar? <laughs> Neyse. Kendinize çok cici bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.